Herkese yeniden merhaba. Ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sezon 14. bölüm olan Grandipper bölümünün analizini yapacağız. Bölüm fragmanlarıyla ve spoilerlarıyla bizi şaşırtmayı başarmıştı. Beklentileri oldukça yükseltmişti. Fakat bölümün kendisi fragmanı kadar ses getirmedi. Bunun nedeni ise çok açık. Bölümde izleyici için gizemli bir şey yok. Aslında olabilir. Örneğin Paris'in yeni gizli kahramanının Zoe olduğunu bilmeyebilirdik. Fakat yapımcılar bunu bize göstermeye karar vermiş. Yani bölümde gizemli bir şey yok. Tamamen Zoe için yazılmış bir bölüm. Tabii ki Zoe'yi çok seven hayranlar bu bölümü çok sevdi. Fakat gizem sever hayranlar Zoe sever hayranlardan daha çok olduğu için hayranların beğenmeyen bir kısmı daha çok oldu. Aslında beğenmediler değil. Oldukça hoş bir bölüm. Fakat şu sıralar üst üste o kadar harika bölümler izledik ki bütün hayranların beklentisi çok yükselmişti. Kimse böyle sıradan şeylerin olduğu bir bölüm beklemiyordu. O yüzden hayranların tepkileri gayet normal. Fakat Zoe'nin karakter gelişimi açısından oldukça iyi ve hoş bir bölüm izledik. Neyse. Hazırsanız 6. sezon 14. bölüm olan Grandpire bölümü analizimize ve videomuza geçelim. İlk olarak bölümün başında Zoe'yi görüyoruz. Bu sahneler birazcık geçmişten. Okulun ilk günü. Zoe ne giyeceğine karar veriyor. Ardından görüyoruz ki Zoe eski başkan ve üvey babası olan Bay Andre ile birlikte yaşıyor. Biliyorsunuz Bay Andre artık başkan değil. Bu yüzden de gerçek tutkusuyla uğraşmaya başlamış. Kendi sinemasını açmış. Fakat açıp açmamak konusunda birazcık kararsız. Zoe ise ona destek oluyor. Ardından Zoe okula geliyor ve arkadaşlarıyla buluşuyor. Buradaysa bir tesadüf oluyor. Ray adlı karakteri zaten tanıyoruz. Kendisi Zoe'nin Amerika'dan eski bir tanıdığı. Fakat birbirlerini pek sevmiyorlar. Çünkü Ray'in elinde Zoe'yi ifşalayabilecek şeyler var. Bunlar da Paris'te ilk kez burada karşılaşıyorlar. Ardından bizim zamanımıza geri dönüyoruz. Biliyorsunuz Sabrina tarzını değişmiş. Fakat kendi tarzına hala alışamıyor. Arkadaşları da bu yüzden ona destek oluyor. Fakat bir anda bizim zorbaları görüyoruz. Bunları zaten daha önceki bölümlerde görmüştük. Ardından bölüm boyunca sürekli bunların herkese yaptığı zorbalıkları izliyoruz. Sublime, Sabrina'ya, hatta Marinette'e bile. Zoe de bütün bu olanları fark ediyor. Müdahale etmek istese de Ray Zoe'yi onu ifşalamakla tehdit ediyor. Ardından yaptıkları yüzünden sürekli müdüre şikayet edilen Ray'in babasını görüyoruz. Babası da tıpkı kendisi gibi. Hatta oğlunun yaptıklarıyla gurur duyuyor. Bütün bunlara dayanamayan Zoe ağlamaya başlıyor. Fakat Marinette ona destek oluyor.
Ardından Zoe bir şey fark ediyor. Sorun yalnızca bu zorbalarda değil, herkeste. Gün boyunca milletin birbirine yaptığı kötülükleri görüyor ve bunlara dayanamayıp müdahale etmek istiyor. Akşam eve döndüğünde birkaç kişinin Bay Andre'yi tehdit ettiğini görüyor. Hizmetten memnun kalmamışlar. Eğer onlar için her şeyi bedava yapmazsa onun sinemasını boykot edeceklerini söylüyorlar. Bu da Zoe'yi çok sinirlendiriyor. Bu yüzden mucizesini kullanıp Vesperia'ya dönüşmek istiyordu ki duygularını kontrol edemeyip tamamen başka bir şeye dönüşüyor. Biliyorsunuz kullanıcı dönüşürken kendi kostümünü kendisi tasarlar. Tasarlamadığında da duygularına göre kostümü şekillenir. Zoe tam müdahale edecekti ki Bay Andre onların dediğini kabul edip onları sinemadan gönderiyor. Ardından Zoe bütün bunları Uğur Böceği'ne söylüyor. Uğur Böceği ise bizim milletin davranışlarını değiştirebilecek bir gücümüz yok diyor. Zoe de düşünüyor, karar veriyor. O zaman her şeyi kendim yaparım. Tekrardan siyah kostümlü karaktere dönüşüyor ve gün boyu zorbalık yaptığı gözüne takılan kişileri cezalandırıyor. O bunları yaparken bazı kahramanlar onu fark ediyor. Tabii ki onun Vesperia olduğunu bilmiyorlar. Hemen Uğur Böceği'ne haber veriyorlar. Siyah kostümlü gizemli birisinin böyle şeyler yaptığını anlatıyorlar. Ardından dev bir akumalı kötü geliyor. Burada bu akumalı kötü ve pek çok kahramanın savaş sahnesini görüyoruz. Kahramanlar Akuma'nın robotun göğsündeki telefonda olduğunu düşünüyordular. Fakat orada değilmiş. Telefonu aldıklarındaysa içinde bazı videolar buldular. Videolarda Zoe'nin kostümünü tam olarak görüyorlar. Bu akumalı kötü de Zoe'nin cezalandırdığı kişilerden biri. Akuma ise robotun ta kendisindeymiş. Uğur Böceği Vesperia'yı çağırıyor. Onun yardımıyla da bu kötüyü yeniyorlar. Uğur Böceği çocuğa oğlum yapma böyle şeyler falan dese de çocuk Uğur Böceği'ni takmıyor bile. Ardından Vesperia geliyor, çocuğu azarlamaya başlıyor ve bu gizemli kişinin yaptıklarının doğru olduğunu söylüyor. Uğur Böceği ise bunu inkar ediyor. En sonunda Kara Kedi geliyor çocuğun yanına, diyor ki oğlum bak senin ağzını burnunu kırarım bir daha böyle şeyler yaparsan falan. Çocuk korkuyor tabii ki bundan. Tamam diyor, kaçıyor gidiyor. Ardından kahramanlar bu gizemli kişinin kim olduğunu konuşmaya başlıyorlar. Bazıları belki de kelebek mucizesinin kullanıcısıdır diyor. Fakat şöyle bir düşünürsek evet, o olması mantıksız. Çünkü o kötüleri cezalandırmak yerine onları kullanabilir. Uğur Böceği de bunu sonra tartışırız falan diyor ve hepsi gidiyorlar. Artık Zoe bu gizli kahramana bir daha dönüşecek mi dönüşmeyecek mi bilmiyoruz. Ardından Zoe eve geliyor. Görüyor ki bunlar yine Bay Andre'yi tehdit ediyor. Fakat Bay Andre işe yeni birisini almış. Evet, Alya'nın ablasını. O kadın da biliyorsunuz bayağı güçlü bir boksör. Bay Andre'yi tehdit edenler ondan korkup hemen kaçıyorlar. Ardından Zoe pencereden bakarken Ray'in ve diğer zorbaların da polis tarafından cezalandırıldığını görüyor. Oldukça sıradan ve normal bir bölümdü. Bu bölüm hayranlara sezonun başladığı zamanlarda izletilseydi muhtemelen normal ve hoş bir bölüm deyip geçerdiler. Fakat bu bölümü harika şeylerin olduğu gizemli bölümlerin üzerinden izlettiler.
Hatta bir özel bölümün üzerinden. Bu yüzden de hayranların bu tarz tepkileri normal. Fakat Zoe'nin karakter gelişimi açısından oldukça önemli ve hoş bir bölüm izledik. Evet, 6. sezon 14. bölüm olan Grendiaper bölümü analizimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.